Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün muhteşem ve muhteşem iki tane kaçak yakaladık arkadaşlar. İnanın böyle bir heyecanı ağzım açık bir şekilde seyrede ede ama sizlere o anı videoya alamadım. Ve bir sonraki gün çekilmiş olan videoyu izlemişseniz zaten anlarsınız. Ve şu an iki tane kuş elimde. Şimdi o kuşları sizlere göstereceğim. Fakat önce bir şu kuşlara bir bakayım. Şöyle ikisi arkadaşlar, kuşların ikisi şurada. Şimdi bir tanesi mavi, bir tanesi miski arkadaşlar. Miski inanılmaz. Size tek kelimeyle söylüyorum arkadaşlar. Birazdan kümesin içinde salacağım kuşu. Yalnız şu canavarların hallerine bakar mısınız? Zannediyor ki anneleri veriyor ama hayvanlar şaşırmış. Ne oldu oğlum? Sana ne oldu? Geç bakayım. Rüzgar çok felaket. Önce bunları doyurmam lazım. Dur, dur. Hadi geçin bakayım. Şimdi arkadaşlar kuşları doyuruyordum ki rüzgar fena. Biliyorsunuz haftalardır rüzgar var. Ve ben de ne yapayım dedim. Kuşlarımı çıkayım. Biraz havalandırdıktan sonra yemleyeyim. Ama uçurmak yok kesinlikle ve kesinlikle. Bu rüzgarda kalkanın geri gelme ihtimali biraz hayvana zarar verir. İşin açıkçası bu rüzgarlarda kuş uçurduğun zaman neden diyeceksiniz? Benim başıma geldi. Nerede o? Yok, bu değil mavi klipsli olan. Bir tane daha mavi klipsli dişim var arkadaşlar. Yok, yavruların üstünde değil. Bir saniye bir göreyim kuşu. Geç o yana. Geç bir. Ha, burada arkadaşlar bakın şu mavi klipsli dişim. Arkadaşlar böyle rüzgarla havada uçurdum. Ertesi gün kanadı artık tutulmuş vaziyette şu an. Ne kadar ilaç verdiysem toparlamadı. Yani kanadında bir şişlik mişlik de hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu rüzgarın etkisinden hayvanın kanadı tutulmuş vaziyette. Ben bunu gördükten sonra böyle rüzgarlarda fazla kuş uçurmamaya çalışıyorum. Elimden geldiğince. Çok iyi bir dişim ve altında iki tane yavrusu var. Uçan dönen kuş bir anda kanat düştü arkadaşlar. Bildiğiniz kanadı düştü ya. Şok oldum ben. Ama yapacağım bir şey yok. Şu anlık yavrularına falan bakıyor. İnip kalkıyor sete ama tura kalkmakta sıkıntı çekiyor.
Şöyle bunlar burada dururken arkadaşlar şu yemi yerine koyayım. Çünkü benim canavarlar hemen ben içerideyken buna saldıracak. Bu arada ben de sizlere Mardinleri göstermek istiyorum artık. Umarım bir martı falan gelmez. Arkadaşlar şunların güzelliğine bakar mısınız? Şu miskiye bakın arkadaşlar. Bakın. Ayak açışını gördünüz mü arkadaşlar? Mavi de çok iyi. Felaket bir şey yavru. Bir kalkın bakayım. Sıçmayasınız ha. Sakın ha. Sırf arkadaşlar siz görün diye yaptım. Hayvan kaç gündür dışarıda biliyor musunuz? Bakın. Çok inanılmaz arka. Yemin ediyorum inene kadar nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Belki 3 dakika kümesimin üstünde böyle tak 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 rüzgarda en son tam burnumun dibine düştü. Hemen üstüne yemi attım, kuşlar toparlanınca anında görüntü halinde yakaladım arkadaşlar. Bu erkek miski. Öbürü de dişi çıkacak herhalde. Şunun güzelliğine baksana, maviye bakın arkadaşlar. Kanat sesine bakın. Felaket bir şey arkadaşlar. Bu kalkamıyor. Bu garibim kalkamıyor çünkü. Kalksa biliyor ne olacağını başına bak. Bak. Çok iyi arkadaşlar. Harbiden ikisi de birbirinden güzel kaçak. Ve ikisini de yakalamış olduk. Zaten bunun kısa videosunu çekmiştim arkadaşlar. Bunun da diğer videoda gördünüz. O an orada martı saldırdı ona. Hayvan kaçtı gitti ne yazık ki. Şimdi bunların kanatlarını bağlayayım ki yem yesinler dışarıda. Ondan sonra tutak kümesini alacağım arkadaşlar. İzninizle bir bant çekeyim bunlara. Ya da niye bant çekiyorum ya? Ben bunları direkt atayım tutak yerine, değil mi? Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Gerçekten miski efsane ya. Yemin ediyorum size. Yani bunu ben Mardinciyim diyen adam uçuramaz ya herhalde. Şu an bir saattir burada geziniyor arkadaşlar. Artık bu fırtınada hayvan bitmiş vaziyette. Çatılarda yem arıyordu. Şunun güzelliğine bakın. Eski miskilerden. Erkek bir kuş. Mavi olan dişi çıkacak büyük ihtimal. Bunları hemen bizim arkadaşa göndereceğim. Bir dişi bir erkek. İkisi de birbirinden mükemmel ötesi kuşlar arkadaşlar. Daha ne diyeyim ya. Keşke çekebilseydim arkadaşlar. O kadar rüzgar vardı ki inanın inip inmeyecekleri de meçhul olduğu için. Gelin bir size şu tutak yerine geri koyayım. Geç şuraya. Geç. Sen de gel. Sana da yem vereceğim, merak etme. Geç şuraya. Arkadaşlar bunları buraya gömdük şu an. Yakaladık. Yakaladığımızın videosunu çekiyoruz. Kimseden bir şey saklamıyoruz.
Burada benim tanıdığım Mardinci bir tek bir abi var. Bugün ona değil de bizim diğer arkadaşa göndereceğim bunları çünkü. O da beni aradı Mardin lazım diye. Her ikisini de bu sefer oraya gönderelim. Çünkü her zaman aynı yere kuş gönderilmek ihtiyacı olana daha çok benim işime geliyor. Ve bu arkadaşımızın da ihtiyacı var. Gel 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 gel. Şimdi sıra bunların yemlenmesinde arkadaşlar. Gel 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 gel. Şunlar bir yemlensin. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu an mutlu mesut bir şekilde evet kuşlarımı yemledim. Çünkü neden? Bu fırtınada iki tane dışarıda kalacak kuşu biz kümese almış olduk. Bu Lodos'ta fırtınada yazık günah dışarıda aç susuz kalacaklardı arkadaşlar. Bu sayede şu an yemini suyunu da içecekler. Rahat rahat takılacaklar. Çok iyi bir şekilde. <clears throat> Doydunuz mu? Bir tanenize bir bakayım. Gel bakayım. Sana bir bakmak istiyorum bebeğim. Fena değil. Fena değil. Biraz daha vereceğim size. Biraz daha vereceğim. Gel. Vericen, vericen, mericen. Gel. Mericenler sizi gel. Vallahi işiniz gücünüz yiyin için sıçın ya. Yemin ediyorum. Başka alternatifiniz yok. Çünkü niye bir haftadır rüzgar çok. <laughs> Ya kızım. Senin diğer yavruların çıktı mı? Ben onlara bakmayı unuttum. Arkadaşlar bunlar burada yem yerken biliyorsunuz bir tane beyazımız daha vardı. Erkek beyazımız dönen. Onu arka tepe dişimi, onun çok iyi dönen bir tane çapar erkeğimiz. Bir tane daha erkek tepelimiz. Yani aşağı yukarı 3 takım benim yeğene hediye verdim arkadaşlar. Verirken altlarında yumurtaları vardı. Bu kızımızın altındaki yumurtaları çektim. Başka yere. Şu tablonun güzelliğine bakar mısınız ya? Allah nazardan saklasın. Allah isteyen herkese nasip etsin. Ve ikisi de çıkmış arkadaşlar. Bir saniye. Bu niye? Aa, o çok küçük bu. Minnacık. Mini mini minnacık arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Tam şuradalar. Hiç rahatlarını bozmayayım. Bunlar yiye dursun. Seninki çıkmadı mı kızım? Hayır, onun yav çıkmamış. Burada iki tane bıcırığım var kardeş. Bunun annelerini sattım arkadaşlar bunun. Ve burada da tepeli Arap erkeğimizin iki tane yavrusu, işte az önce kanadı tutulmuş dediğim Arap'la beraber. Ve burada esas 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 zirvenin sahibi var burada bir tane arkadaşlar.
Bu da deneme yavrularından bir tane erkek çıkacak. Maşallah. Tü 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 maşallah. Babası size söyleyeyim arkadaşlar. Kümeslerimizdeki en iyi kuşlardan. Dedenin torununun torunu arkadaşlar. Yani soy sağlam. Geldisi gittisi belli. Fakat bakalım torununun torunu ne çıkıyor? Bir de Allah nasip ederse onu seyredelim. Yani bizdeki kuşlar 7 cetti, soyu sopu belli olan kuşlar. Allah'a bin şükür. Bazen dışarıdan aldığımız kuşlar oluyor. Onları çıkartıyorum denedikten sonra. Ya oyun stilleri hoşuma gitmemiştir. Ya da renk tonları hoşuma gitmez. Çıkartırım arkadaşlar. Ve birçok şu an deneme yavrum var. Ayaklarında marka takmadım. Eski bilindik kuşların hepsinin ayağında markası var. Fakat bilinmediklerinin hiçbirine marka takmadım. Şunun güzelliğini, tabloyu sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de bir yorum, bir beğeniyi bizlere çok görmezsiniz. Yavrular arkadaşlar, tüy zamanı çok sıkıntılı bir şey. Bak gözüne damla damlatacağım senin oğlum birazdan. Çünkü pürmüzle yaktık. Şu an gene kanat dolmuş, tüy dolmuş içerisi. Bir daha yaksam bu sefer daha çok alttaki küçük tozlar kalıyor arkadaşlar. Onlar yanmıyor. Bir daha yakmayacağım. Kümesi temizledikten sonra yakacağım. Bu arada bayağıdır da baskaları da açmıyorum arkadaşlar rüzgar yüzünden. Orada da 2-3 tane yavruları var. Bayağı iyi tuttuk bu hafta ha. Maşallah. Güzel. Yani bir haftada 2 tane Mardin. Güzel oldu. Hem de arka arkaya geldiler yani. Bence çok iyi. Kimin kuşları? Ayaklarında marka yok. İnanın marka olsaydı arardım arkadaşlar. Çünkü gerçekten özellikle ve özellikle söylüyorum arkadaşlar. Miski sökük olduğu için hani yani en aşağı 2 yaşında bir kuş o. Rahatlıkla kıvama gelmiş, oturulmuş yani kuş. Sıfıra giriyor ya, bildiğiniz sıfır sıfır. Sıfıra girer gibi geldi burada. Pat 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 çeke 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 çeke. En son bize kısmet oldu yani. Çok güzel de bir yere düştü. Yollayacağımız yerde artık kime verir bilmiyorum. Umarım güzel keyif yapar. Ben güzel zevk aldım yakalarken. Bu bana yetti. Fazlasıyla bile. Şimdilik videoma son veriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar.